Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Şehzade Mustafa Mersiyesini okuyacağız. Başka bir tabirle bu şiire aynı zamanda Kanunî Sultan Süleyman eleştirisi diyen uzmanlar da var. Yani doğrudan eleştiridir zaten ama bu mersiye çok güzel bir şiirdir. Yani divan edebiyatını sevdirecek bir şiirdir bu. Ben çok severim. Taşlıcalı Yahya'ya aittir. Taşlıcalı Yahya kimdir? Arnavut asıllı, devşirme bir askerdir. Kılıç sahibidir. Ama aynı zamanda 5 divan yazarak hamse sahibi olmuştur. Sahibi seyfü, nasıl diyorlardı? Sahibi seyfü kalem, yani kalem ve kılıç sahibi diye anılır bu şair. Çok ünlüdür. Şehzade Mustafa'yı da pek sever. Şehzade Mustafa Anadolu halkı, Türk milleti tarafından çok sevilen bir şehzadedir. Fakat türlü dedikodular neticesinde öldürüldüğü rivayet edilir. Yani öldürüldüğü kesin fakat türlü dedikodular arkasından öldürüldüğü rivayet edilir. Hürrem Sultan'ın kendi ağzından Rüstem Paşa ile birlikte mektup yazarak Mustafa'nın ağzından babasının tahtına göz koyduğu şeklinde Sultan Süleyman'ı tahrik edici şeyler sonucunda bir babanın evladını kıymasına yol açacak şeylere sebep olmuştur. Zaten popüler dizide Muhteşem Yüzyıl'da falan bu konu işlenmişti. Fakat bazı tarihçiler Şehzade Mustafa'nın isyan ettiğini vesaire de söylüyor. Ben tarihçi değilim, ben edebiyatçıyım. Ben işin duygusal yanına bakarım. Bir baba evladını öldürmüştür ve Anadolu halkının gözyaşları bu şiirde arkadaşlar yansımıştır. Çok güzel bir şiirdir. Başlıyorum. Divan edebiyatını sevdirecek bir şiirdir. Bakın Mersiye başlığını atmış direkt Taşlıcalı Yahya. M, R, S, peltek S ile. Mersiye, sonra H geliyor. Başlayalım. Medet medet bu cihanun yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa Hanı. Hocam Mustafi yazıyor. Neden Mustafa okudunuz? Çünkü bu Elif-i Maksure'dir. Mustafi yazar ama biz Mustafa okuruz. Mustafa Kemal de Mustafi Kemal yazar. Mustafa okuruz arkadaşlar. Kanuni'nin en büyük oğlunun ölümü üzerine yazılmış bir mersiyeyi okuyoruz. Medet medet bu cihanın yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa Hanı. Yani burayı çevirmeye gerek yok. Celali'yi zaten biliyorsunuz. Celali saray edebiyatında bir korku figürüdür. Fakat bir Anadolu'nun isyan şeyini de yansıtır aynı zamanda. Biz Dadaloğlu'nda Celali'yi böyle bir figür olarak görmeyiz ama divan şiirinde Celali kötü bir figürdür arkadaşlar yani. Divan edebiyatından pek anlamam ama bu şekilde yorumlayabiliriz. Celali, Ecel Celalileri aldı Mustafa Han'ı dedik. Medet medet cihanın yıkıldı bir yanı, Ecel Celalileri aldı Mustafa Han'ı. Solundu mihri cemalı, bozuldu erkanı, vebale koydular al ile Ali Osman'ı.
Tolundu mihri cemali ne demek arkadaşlar? Yüzünün güneşi battı. Cemal yüzse mihir güneş. Mihri cemal. Burada Farsça tamlama yapıyoruz. Tolundu mihri cemali. Tolunduyu da batmak olarak nitelendirebiliriz. Yüzünün güneşi battı. Bozuldu erkanı. Erkanı bozulduğu zaten tahmin edebilirsiniz. Vebale koydular. Yani günaha soktular. Ali ile Ali Osman'ı. Yüce Osmanlı'yı günaha soktular diyor. Bakın burada mesela doğrudan malum paşalara gönderme var. Hürrem'e gönderme var. Doğrudan eleştiri yani. Vebale koydular diye onlardan bahsediyor. Geçerler idi. Geçerlerdi bu bugün, tamam mı? Geçerler idi geçende. Geçerler idi geçtiği zaman diyebilirsiniz. Geçerler idi geçende o merdi meydanı, o mert meydanı geçerdi gibi bir şey diyor. Geçerler idi geçende o merdi meydanı felek o nasıl felek mi o? Evet. Felek o canibe döndürdü şahı devranı. Nasıl çevirmiş? O savaş meydanının yiğidini adı geçtikçe çekiştirirlerdi olarak çevirmiş. Savaş meydanındaki yiğidin adının dedikodusunu yaparlardı diyor Mustafa'dan dolayı. Felek zamanının padişahını o iftiracılardan yana döndürdü. Yani felek iftiracılardan yana güldü diyor burada da. Baştan okuyalım. Geçerler idi geçende o merdi meydanı, felek o canibe döndürdü şahı devranı. Canip herhalde iftiracı demek istiyor galiba. Devam edelim. Yalancının yazıyor arkadaşlar. Biraz zoom yapacağım. Yalancının kavrı, kavrı mı? Kavrı bühtanı değil, kuru bühtanı. Yalancının kuru bühtanı. Bühtan yalan demek yanlış hatırlamıyorsam. İftira diye çevirmiş. Evet doğru. Doğru hatırlıyorum. Yalancının kuru bühtanı bazı ne diyor? Bugzı pinha demiş arkadaşlar. Ben niye bazı okudum? Bugzı pinha ne demek? Gizli kin demekmiş. Pünha gizli kin. Bugzı pünha gizli kin. Yalancının kuru pühtanı, bugzu pünhanı. Devam edelim. Nefes alamadım. Akıttı yaşımızı, yaktı narı hicranı. Aslında çok uzak değil arkadaşlar bu şiir. Yani bunu anlamak demek, yani anlıyorsanız çoğu kelimeyi, divan şiirini hani böyle basit şeylerde başlayıp ilerletebilirsiniz. Ha ben iyi miyim? Değilim. Divan şiirini anlamada. Ama olduğu kadar anlatıyorum. İyi hocalardan ders aldım. Hani onların dersinde de doğrudan çok tahlil ettik bu şiiri. O yüzden seviyorum bunu. Yalancının kuru pühtanı, bugzı pünhanı, akıttı yaşımızı, aktı narı hicranı. Bunu nasıl demiş? Yalancının kuru iftirası ve gizli kini gözyaşımızı akıttı.
Akıttı yaşımızı. Yaktı narı hicranı ne demek? Narı hicran, hicran ayrılıksa narı ateş arkadaşlar. Narı hicran ters çevirip Farsça tamlama yaptığımız zaman ayrılık hicranı olur. Tamam mı? Devam ediyoruz. Evet. Cinayet et. Cinayet etmedi canı gibi anun canı. Cinayet etmedi canı gibi anun canı diyor. Boğuldu seyil mi? Seyli belaya arkadaşlar. Sel belası gibi bir şey değil mi diyor. Boğuldu seyli belaya. <clears throat> Dağıldı erkanı. Cinayet etmedi canı gibi anın canı. Boğuldu seyli belaya. Dağıldı erkanı dedik. Bunu nasıl çevireceğiz? O caniler gibi cinayet işlemedi. Arkadaşlar bu cani kelimesi. Az önce canı dedim de cani. Cinayet etmedi cani gibi. Yani cani gibi cinayet işlemedi. Anın canı, yani onun ruhu diyor. Boğuldu seyli belaya. Seyli bela neymiş? Bela seliymiş. Evet, az önce doğru okumuşuz. Tamam. Ne olaydı diye devam ediyorum bu satırdan, bu beytte. Ne olaydı görmeyeydi. Görmeyeydi bu macerayı, yani bu hikayeyi, bu macerayı gözüm. Ne olaydı görmeyeydi bu macerayı gözüm. Yazıklar ana, yani ona diyor arkadaşlar, tamam mı? Ana diyoruz ama o dönem için. Yazıklar ana reva görmedi bu rayı gözüm. Baştan okuyalım. Ne olaydı görmeyeydi bu macerayı gözüm. Yazıklar ana reva görmedi bu rayı gözüm. Yani bu rayı gözüm ne demekmiş? Keşke gözüm bu olup biteni görmeseydi. Yazıklar olsun gözüm bu muameleyi ona layık görmedi. Rayı gözüm. Yani herhalde orada diyor. Devam edelim. Zaten anlaşılıyor arkadaşlar. Hani oldukça sade bir dil kullandığını düşünüyorum Taşlıcalı'nın. Ah, de. Tonandı aklar ile. Aklar ile donandı. Yani tonandı derken giyindi diyor. Tamam mı arkadaşlar? Hatta ton kelimesi var ya. Zırh falan. Ama gerçi oraya bağlarsam biraz tuhaf olabilir. Neyse, tonandı, giyindi diyor. Tamam mı? Tonandı aklar ile nurdan minare dönüp. Tonandı ağlar ile nurdan menare dönüpmüş arkadaşlar. Minare değil, menare dönüp. Küşade hatır idi. Küşade hatır idi. Küşade hatır idi. Şevkle nehare dönüp. Şevk ile nehare dönüp. Nurdan bir minare gibi ak giysilerle donandı. Gönlü şevk ile gündüz gibi aydınlıktı diyor. Geçelim.
Göründü halka derhat mı? Göründü halka drahtı şükufe diyormuş. Drahtı şükufe dara dönüp. Drahtı şükufe dare dönüp. Şu birleşik şükufe dare dönüp. Yani ne demekmiş? Çiçek açmış bir ağaç gibi halka göründüymüş. Neymiş? Göründü halka drahtı şükufe dare. Burada zorlanacağınız kelime drahtı şükufe daredir. Ben de hani bilemeyebilirim. Normal. Bunları arkadaşlar okumak gerekiyor. Yani birazcık altyapı gerekiyor bu şiirlerdeki bu kalıpları anlamak için. Divan okuması yapmamız gerekiyor ama maalesef günümüzde normal güncel okuma bile yapmıyoruz ki. Yani kendi adıma da eleştiriyorum öyle. Eskiler gibi okuyamıyoruz. Yürürdü kulları, yürürdü kulları yanınca, yürürdü kulları yanınca lale zara, lale bahçesine dönüp, lale zara dönüp devam edelim. Tururdu şahı cihan, yani cihan şahı, tururdu, kalkardı şahı cihan hiddet ile. Turmak kalkmak da arkadaşlar. Tururdu şahı cihan hiddet ile nare dönüp, ateşe dönüp. Otağ yani çadır. Otağ haymeleri mi ne diyor? Otağı arkadaşlar, otağı haymeleri karlı kühsara dönüp. Yani bunu nasıl yapacağız? Cihan Sultanı kızgınlığından ateşe dönmüş halde duruyordu. Otağının çadırları karlı dağlara benziyordu demiş. Burada cinayeti doğrudan tasvir edilecek. Çadırının içinde oluyor Sultan Süleyman'ın otağının yanında, göz önünde oluyor arkadaşlar bu arada. O katletme esnası. Şehzade Mustafa'nın katledilmesi çadırda oluyor. Hatta bazı tarihçiler Şehzade Mustafa'nın kanının akıtıldığını rivayet eder. Söylüyorlar, rivayet demeyeyim. Bir yerde görmüştüm. Şehzade kanı akıtılmaz normalde, yasaktır ama Mustafa'nın kanının akıtıldığı söyleniyor. Öyle duydum. Devam edelim. Müzeyyen idi. Yani müzeyyendi bedenle. Müzeyyen arkadaşlar, müzeyyen süslenmiş gibi bir şey. Müzeyyen idi bedenlerle ak hisara dönüp al değil el öpmeye yürüdü. El öpmeye yürüdü. Mihir yine güneş galiba. Evet. Mihri bir karara dönüp. Mihri bir karara dönüp. Nasıl okumuş bunu? Bedenlerle süslenmiş beyaz bir hisara benziyordu. Yerinde duramayan güneş gibi el öpmeye yürüyordu. Devam edelim. Tolundu. Yine tolundu geliyor. Tutuldu. Tutuldu arkadaşlar burada.
Tolundu gelmedi. Bunu tolundu gelmedi, battı gelmedi olarak da düşünebiliriz. Tolundu gelmedi çünkü o mahpare dönüp. Tolundu gelmedi çünkü o mahpare dönüp görenler ağladılar. Görenler ağladılar. Ebri nevbahara dönüp. Baharın kaşına dönüp mü diyor, ne diyor burada? Ebr bulut anlamındaymış. O ay parçası bu tutuldu dönüp gelmeyince bunu görenler ilkbahar bulutu gibi ağladılar diyor. Bir ejderhayı dev. Bir ejderhayı dev serur. Düsedur arkadaşlar. Dü 2 düsedur. Düserdür bu haymeyi dünya demiş. Bir ejderhayı düserdur bu haymeyi dünya, yani bu dünya çadırı iki başlı ejderhadır. Dühanına mı? Evet, dehanına, yani ağzına. Onun ağzına diyor. Dehan ağız demek arkadaşlar. Dehanına düşen olur hemişe napeyda. Napeyda görünmez olurmuş. Onun ağzına düşen elbette görünmez olur diye çevirmiş arkadaşlar. Bu videoyu iki part halinde düşünüyorum. İkinci bölümü bir sonraki videomuzda devam edeceğim. Buradayız. O Bedir Kamil diye kaldık. Burada kaldık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalım, eğer videoyu beğenirseniz de lütfen yorum yapıp abone olun. Beğeni tuşuna basın çünkü etkileşim geldikçe video ön plana çıkıyor ve daha iyi içerikler atmama ileride sebep olabilir bunlar. Yani beni itekleyen unsurlar bunlar aslında, açık söyleyeyim. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.